Deli mi bu be? Hey! Çekilsene! Hey! Kardeşim çekilsene! Kesin delirmiş ha. Ölümüne susamış be. Tövbe tövbe.
Olanları duydun mu?
Duymam mı? Annem bir bir anlattı. Babanın peşimize Ali'yi takmasına bir sevinmiş ki sorma. Bütün gün nerede sürttüğünüz belli değildi. İyi oldu size diyor.
Al işte. Çok beğendiydin oğlanı. Gözün aydın. Artık her an peşimizde.
Emel şimdi ne yapacağız?
Onu peşimize takıldığına pişman edeceğiz. Hem de öyle bir pişman olacak ki aldığı soluktan bile usanacak. Görür o gününü. Bekçi.
Ali ne oldu oğlum be? Hı?
Küçük hanıma bekçi seçildim.
Bekçi mi seçildin?
Duydun işte. Beyin emri. Nereye gitse hep Emel'in peşinde olacakmışım.
Zaten peşindeyim deseydin ya. Daha ne istiyorsun anlamadım. Zaten hep onun yanında olmak isteyen sen değil miydin? Al işte, her an yanında olacaksın.
Hayır. Ben köpeği olmayı değil, sevdiği olmayı istedim.
Nermin'im, ay yüzlü sevdiğim benim. Senden uzakta olsam da gönlüm hep senin yanında. Bu çaresizliğimi, seni bensiz bırakıp gidişimi bağışla. Ay yüzlüm, sevda çiçeğim. Seni seviyorum. Of, of. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Nankörlüğüne bakıyorum.
Kim nankör, ben mi?
Sen tabii. Ben böyle sevilsem mutluluktan ölürdüm. İçim içime sığmazdı. Senin şu haline bak.
Bu ayrılık öyle iki günlük ayrılıklardan değil. Kolay mı sanıyorsun sen asker yolu beklemeyi?
Ben sana zor olanı söyleyeyim mi Nermin? Göğsünde boş bir kalp taşımak. Asıl zor olan bu. Beni seven biri olsaydı da bana şu ay kadar uzak olsaydı. Nerede olduğu hiç önemli değil. Birinin kalbinin beni düşünerek attığını bilseydim keşke.
Al. Üşüdün sen.
Sen üşümüyor musun?
Ne üşüdüğümü anlıyorum, ne yorulduğumu. Düşündüğüm tek şey...
Emel, Emel, Emel. Tütün tabakan nerede? Efkar saracak gibi.
Ceketin cebindedir.
Geceleri rüyamda, dua gibi dudağında. Ömür boyu hep yanımda. Biri olsun ister misin?
Gözyaşına, kederine, umuduna, sevincine, yar gibi her derdine ortak olsun ister misin?
Ne mırıldanıyorsun sen orada?
Yok bir şey.
Allah kahretsin. Bırak şunu, bırak. At onu.
Ali yapma.
At dedim.
Ali.
Kara tren gelmez mi ola, düdüğünü çalmaz mı ola? Gurbet ele yar yolladım mektubunu yazmaz mı ola? Alı gelin al olaydın.
<clears throat> Hatice Hanım,
Buyur beyim.
Rıza Bey, oğlu Davut için Emel'e talip oldu. Senin haberin olsun. Sabah münasip bir dille Emel'e anlat.
Olur beyim.
Ha, Emel'in aksiliği tutmasın. Çıkmam görücüye falan derse ayırt etmem, ikinizi bir koyarım kapıya. Sen oğlanı biraz methet işte. Ha?
Ne diyeyim beyim, hiç de anlamam ki.
Ya zenginmiş, yakışıklıymış. Seni görmüş, çok beğenmiş. Sormuş, soruşturmuş de. Ne bileyim, bul işte bir şeyler. Lafı süsle biraz. Allah Allah. Senin kızın yok mu? Bana ne söyletiyorsun?
Peki beyim.
Bu sözleri yakıp küle çevirdiğine inanamıyorum. Vallahi de billahi de inanamıyorum sana.
Keşke benim bu sevdam da yanıp kül olsa. Tut sen kapısında çalıştığın beyin kızına sevdalı. Allah'ım bu kalbi çıkarıp ezebilsem keşke. Ama ne çare. Sevda unutulur iş değil.
Unutulur oğlum. Bak canım şiir nasıl yanıp da kül oldu. Her şey küllenir. Unutulur. Meraklanma sen. Geriye de hiçbir şey kalmaz.
Geceleri rüyanda, dua gibi dudağında, ömür boyu hep yanında. Biri olsun ister misin? Gözyaşına, kederine, umuduna, sevincine, yar gibi her derdine ortak olsun ister misin?
Ezberine yazmışsın.
Kağıda yazmak iş değil ki. Ben o sözleri kalbime yazdım. Allah'ım öyle çaresizim ki.
Buldum. Senin bir çaren var aslanım. Gör bak Emel seni nasıl fark edecek.
Ne?
Yürü hadi. Yürü. Kalk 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 kalk.
Ne istiyorum biliyor musun?
Olmayacak ne varsa onu istiyorsundur.
Sevda istiyorum, sevda. Şöyle en güçlüsünden hem de. Seninle Hüseyin'inki gibi. Yok yok, daha büyük bir şey. İnsanı aşık yapıp Yunus gibi söyletenden.
Bak ben demedim mi? Olmayacak bir şey istersin diye.
Hadi başla.
Neye?
Oğlum anlamadın mı hala? Mektup yazacaksın, mektup. Emel'e aşkını, sevdanı anlatacaksın. Yaz, bu senin tek çaren.
Niye olmasın? Benim neyim eksik sevda için?
Eksik değil kızım, senin fazlan var. O yüzden olmaz. Unut gitsin. Of, baban Süleyman Bey olduğu sürece sevda sana uğramaz. Uğrayamaz.
Niye peki?
E ne haddine? Senin baban sana aşık olacak adamı ne yapar biliyor musun? Vurur, vurur.
Vurur mu?
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.